Mesela Omen'u bir daha kullanabiliyorsun. Veya şey de alabilir.
Ama bunun da
Astra kanka, Astra ya. Astra çok güçlü.
Astra bu Sage gösterdi Astra'yı zaten. Ya bu da bir karar veremedi.
Allah.
Karar ver artık. Tek entry ben olmayayım kanka.
Harbi kör lazım. Kör lazım.
Kanka şimdi diyecek Vice atıyor, döl atıyor. <coughs> Bu Brimstone kız olabilir mi? Kaç ihtimal?
Ah neni koçari. Bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Harbi mi diyorsun?
Harbici diyorum.
Sen bana ne yazmışsın lan WhatsApp'tan?
Work with me, Reyna. Your enthusiasm and
Bilmiyorum.
Kanka bıçak çok güzel.
my caution both have qualities on the battlefield.
Bıçak çok güzel.
Kadın.
Bekle sahile alacağım. Bıçak çok güzel.
Bağırma, bağırma.
Bıçak çok. Gel ayağa gideceğiz gel. Kanka bıçak çok güzel.
Kanka pingim var. Spike.
Ya bıçak çok güzel.
Bağırma.
Flash placed. Flashing. Retrieving flash.
Çok kötü bir felçti bu arada.
Enemy spotted A.
Hadi.
Reloading.
Launching thorns.
Fully smoked.
Thorns are alive.
Reloading.
Reloading.
Obsolete.
On my mark.
Hadi. Kanka ama.
Last player standing.
Oğlum sen beni blokladın, ben seni blokladım.
Spike down A.
Yok öyle bir şey. Sus, bıçağım çok güzel.
Arka geliyor olabilir bu arada. Yok, kötüler bu arada. Kötüler. Aa, bu bizde.
Ama ben orada senin üstüne, ben senin orada üstüne
Maç bizde.
Good, aren't I?
çıkmasaydım bir ihtimal. Bak bıçağıma bak, gel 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 gel. Neredesin? Gel gel gel.
Bana şey atsana. Dur bakayım. Hı, hı.
Bıçağıma bak.
Keşke şeyden görebilsem. Ya benim pingim niye bu kadar çıkıyor? Bir dakika.
Let's play slow.
Ben midden açılacağım. Mid var.
Can var mı?
Healing you.
Var mı?
Fully smoked.
Enemy spotted A.
Flash placed.
Ghost var yerde.
Tamam.
Jet arkadan gelecek değil mi?
Blinding. Retrieving flash.
Kanka vakti oynayın yeter.
Aynen, gösterme gösterme. Gösterme.
Dur düşüreceğim.
Çözerse bok.
Kanka hepsi site.
Bekle 7 saniye.
Irrelevant.
Kanka
One enemy remaining.
Bakmayın bakmayın.
Last player standing.
Helal, kaç kaç kaç.
No way, we're the same.
Güzel güzel. <gasps> Uy, bıçağa bak.
Mükemmel amına koyayım.
Let's go.
Mükemmel ötesi. Sılık adamcı.
Bıçak.
Ne kadar VP vardı orada?
Şu an mı? Ne kadar mı kaldı?
Evet.
1100'den 300 çıkart, kaç kalıyor kanka? 800.
Ha, evet.
Still in sight.
Still got it.
Placing wall trap.
Smoke.
Still in sight. Blinding smoke. Flashing. Retrieving flash. Wall trip. Ripped and tear. Thorns activated. Last player standing.
Tek.
Burada. Ya burada amına koydum.
O dolanmıştır kanka.
En sevdiğim. Helal helal.
İyi geldim ya.
<laughs> Hiç ama.
Yapacak bize yok. Ama şöyle bir şey de var.
Their Jett is playing hard to get.
Bilmiyorum, Vandal bir bana mı garip geliyor ya?
All right, I'll play.
Gel kal Sultan.
Kanka çok kötü. Hayır hayır. Genel olarak Vandal'ı değiştirdiler ya şimdi. Onu demeye çalışıyorum.
Nasıl değiştirdiler ya?
Ya vuramıyorum işte. Sprey yöntemi değişti ya galiba. Bir şey vardı galiba. Bir değişti. Ben buradan midde duracağım.
Futile.
Tıklattım ona. Bekle kör.
Launching smoke.
Kör oldum.
Flash placed. Not ready yet. Retrieving flash.
Oğlum şu adamı vurun.
Down and out.
Enemy spotted.
Smoke's down.
Barrier created.
One enemy remaining.
Nerede o?
Şeyde smoke içi.
Planted. Reload.
Önüne dikkat et.
Açılmayalım.
Blinding prep. Blinding. Retrieving flash.
Bravo.
Bravo.
3 ya da 2'ye de söylüyorum.
Launching thorns.
Şey dön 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 dön.
Thorns are live.
Atayım mı? Dön dön.
Wall three.
Arka var.
Spike down B.
Kanka amına koyayım.
Spike down B.
That's three.
Can yok.
Bekle kör atacağım.
Flash placed.
Bakma.
Blinding. My blind is dead.
Jet orada. Fade.
Launching thorns.
Vice gel.
Thorns are live.
Spike alsana.
Spike onlarda.
One enemy remaining.
Güzel ya. Kırıp oynamanız lazım üstüne. Ha, Spike sizde mi?
30 seconds left.
Doğru.
I have the spike.
Reloading.
Şuradan gelir bak.
Spike
Spike dropped.
I have the spike.
Last player standing.
Lan ne alaka?
Your tactics failed.
Ne alaka?
Manyak ya.
Atayım. Gel anlatayım.
Ee,
Attım attım attım. Kürdistan'a
Flash placed.
Öyle bir yer yok kanka.
Anlamadığı için söyledim zaten.
A'da ses var.
A mı?
Ama büyük ihtimalle fake.
Info var mı? Ya. 120 vurdum Jet'e. Bir can.
Wall blinding. Thorns are live. Tragic. My ultimate's ready.
Pikleme.
B tarafı dikkat.
Değil mi?
Abi o mermi bana nasıl gelebiliyor ya? Anasını sikeyim ya.
Adamların smoke yok lan.
Redundant.
Chamber da low sanırım Sage.
Döndü.
Bekle. Bir de dikkat et. Sage arkan geliyor.
Reloading.
Ultim var, bekleyin.
Last player standing.
Three down.
Ya ama bak yemin ederim akıllı bir insan orada oturup pusmaz ya. Allah belasını versin.
Sağım var.
Bring me the arsenal!
Backside.
Kaç kaç. <laughs> Helal helal.
Kanka yemin ederim şu B'yi tutamıyorlar ya. Kafayı yersin.
Shoot the bad guys. How's that for a plan?
Yani bilmiyorum abi. 4B yapsanıza.
Now we wait.
Yani ben mi B'ye geçeyim, ne yapayım? Oraya da mı geçeyim kanka?
Bu elde B gelirlerse B'ye geç.
Yok öyle bir şey yapmam. Side'ımı değiştirmem bu arada.
Hep senin yüzünden düştüm ha.
Joke's over! You're dead!
Yalvarıp aşk. Aa değil mi?
Burası.
Aa. Helal.
Aa.
Girdiler A'ya.
Dash'ini aç.
Bak sikeceğim ha. Adamların smoke yok oğlum.
Vandal var, vandal var, vandal al, vandal al.
Spike down A.
Burada, burada, burada.
İki tane main.
Face your fear!
Arkada. Al onu, al onu. Boyun senden iyi sağ.
One enemy remaining.
Arka, art, art var, art var, art var.
Art'ın orada. Art'ın orada, Art'ın orada.
Peekleme, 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 peekleme. Ve bilmiyorum, şey de atmış olabilir. Geliyor. Tamam.
Orospu çocuğu bulamıyorum.
Blocking sight.
Gel.
Helal.
Bakayım bıçağına.
Çok seksi değil mi? Amına koyayım.
Their life, not yours.
Amına koyayım.
Sage Vandal'ını atar mısın?
İste drop atayım. İste sömürdün beni. İste.
Now we wait. Launching forward.
Blinding threat.
Yalvarıp aşkımı direnmek,
Let's kill this competition.
ağlamamak için.
Get out of my way!
Atalım.
Burası.
Oho, can lazım Sejo.
Hiç sen peekleme, tamam mı? Sen hiç peekleme. Bırak
Tamam.
Sage kankam bir can at, devam et.
onlar üstüne gelsinler.
Alo.
Geldiklerinde de patlat onları.
Eyvallah çiçeğim.
Ben Lurk'e gidiyorum.
Şey var orada Phoenix.
Dönüyorlar mı?
Yok.
Geçmiştir belki Phoenix ha. Sudan dikkat et. Burası.
Ama şey Vice Phoenix orta.
Tamam.
Ne çok konuşuyorum?
Bence döndü bunlar ya.
Burası.
Aa, Phoenix bizim base ya.
Dedim kanka, işaret attım geçmiştir diye.
Flashing! Wall trick. Just die. Thorns activated.
İkisi de orada mı?
Flash. Yap.
İkisi de orada. Yardıma gideceğim.
Launching thorns.
Jett biraz şey low vurdu biraz.
30 seconds. Thorns.
Reloading.
Molly attım oraya.
Retrieving flash.
Biriniz B'ye gidebilir mi?
Dönüyorlar mı?
Reloading.
B.
One enemy remaining.
Helal. Zaman yok, zaman yok.
10 seconds left.
Helal.
Stay in range of my stim beacon and we'll mow them down.
Aldım, sana aldım.
I need a weapon.
Yaşam şey ya.
I need a weapon.
İste.
I appreciate that.
<clears throat> Yalvarıp
Aslında dur.
I need a weapon.
aşkımı direnme.
Ha siktir, istemiyorum. Bana al çabuk. Yere at. Al yere at. Hızlı. Phantom al. Phantom al. Thank you.
Bana thank you, bana thank you, bana thank you. Yalvarıp aşkımı direnme.
Rip and tear. Thorns are live.
Mid.
Placing wall trap.
114.
Rip and tear. Thorns activated.
Salayım mı be?
Blinding trap. Not ready yet. Flash trap destroyed.
Bekle.
Şey Jett.
Spike down A.
Dikkat et.
One enemy remaining.
Jett arka.
Art art art.
Değil, arka değil. Gel.
Artta. Beraber oynayın. Körüm var. Diğer tarafa geçtim.
Last player standing.
Körün var.
Bak benim mermilerim gitmiyor, onun mermileri bana geliyor.
Kanka, biliyorum.
Neden kullanmıyorsun o zaman? Jett öldü mesela.
30 seconds left.
Fake alabilir.
Dönmeyecek bence o.
Bu el gitmiş olabilir bu arada. Kuruyor.
Yani
Yani sudan sesi verdi şu an.
Spike planted.
Ben olsam oraya kadar gidip vurmuştum onu bir.
Bak bu çok sikim sonik yerlerde bekliyor.
Cutting their vision.
Çok yere bakıyor.
Amına kodumun çocuğu. Niye duymuyorum ben bunun hiçbir sesini ya?
Jett'e yardım etseydim bu el bizdeydi bu arada. Biliyor, arkasından sen vur. Öldür adamı.
Tamam kanka, sikilmiş götün davası olmadı hadi.
Burası
Joke's over!
50
You're dead!
Phones are live. Wall trip.
Yardım edin.
Remove.
40.
Last player standing.
Karbon yedik ya. Ya şaka gibi ya. OP çekmiş ya.
Spike planted.
Kafayı yersin ya.
Gotcha.
Vandal alsana. Kanka. Cidden hak etmiyorlar.
Speak up and ask questions.
Hak etmiyorlar.
Assumptions will only get us in trouble.
Kanka ben çok kötüyüm ya.
Senlik bir şey yok.
Last player standing.
Kanka 90'a 80.
Match point.
Race it to the spike site.
Çok kolaylar ama. Evet.
Kanka ben aşırı kötüyüm şu an bir de.
Mesela Brimstone'un orada ultisi var. Atsın longa. Adamlar gelemesin, değil mi? Yani bilmiyorum ya.
Mezara saklayacak kanka ulti.
Kanka MVP almışım. O kadar iyi oynadım ki.
Çok iyisin.
-10 aldım. Oy ya.
Bana yazar kanka, maç bana yazar.